Bir an evvel yola çıkmamız lazım Deli Demir.
Atlarımız yağızdır. Kuş olup uçarız, sen merak etme kızım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam şeyhim, safa geldin.
Hoş geldiniz şeyhim.
Her daim cengi hazır vaziyettesiniz. Maşallah, maşallah.
Eyvallah şeyhim. Lakin düşman yakamızdan düşmez ki. Biz de pusatı bırakalım.
Ya, ya.
Şeyhim buyurmaz mısınız?
Bismillah.
Ertuğrul'u düşmanla cenge gönderdik. Lakin bunca vakit oldu hala dönmedi.
Düşman da şeytan gibidir.
Nasıl yani?
Bir insanı arif yapan, bir insanı Allah'ın salih kullarından yapan en büyük yardımcı kimdir? Şeytandır, şeytan. Bir insanı salih eyleyecek olan en büyük yardımcı şeytandır. Çünkü eğer kul şeytan ile, nefsiyle mücadele etmezse salih insan olamaz. Hakiki imana kavuşamaz. Varlıkların en akıllısı olduğuna inanan şeytan, bir kulu gözüne kestirip var gücüyle saldırır. Sanır ki kulu yoldan çıkaracak. Halbuki o kulun arif olması için gece gündüz çabalamaktadır. Şeytan insanı yoldan çıkarmak için çabalasa da, salih kul ona boyun eğmez. Şeytana uymaz. Uymadıkça da imanı kuvvetlenir, ihlası bereketlenir. İşte düşman da şeytan gibidir. Öldürmeyi düşündüğü kişiyi kahraman etmek için çalışır durur da farkına varmaz. Halime kızım, Allah bize salih bir iman nasip etsin. Şeytanla, düşmanla mücadele edecek irade versin. Akıl versin, gönül versin.
Amin.
Amin. Ağzınıza sağlık şeyhim. Allah gönlünüze kuvvet versin.
Amin.
Derviş, sen var emanete sahip çık.
Emredersiniz şeyhim.